Bizim biyoenerjetik tanı yöntemlerini kullanıyoruz. Biyoenerjetik birazcık e, normal okul tıbbına azıcık yabancı bir e, deyimdir. Fakat bu şekilde bütün e, alerji ve diğer ağrı ve diğer kronik hastalıkların tanısını yapabiliyoruz. Biorezonans te- tedavisinde hem alerjenleri tespit edebiliyoruz hem de e, hastaların e, vücutlarında daha önceden geçirilmiş olan virüs ya da bakteri ya da mantar enfeksiyonlarına ait nozot dediğimiz kendini kaybettirmiş, neredeyse bir e, kendisini bir kılıfın etrafına sararak kaybolan ve hastanın direnci, vücut direnci düştüğünde birden bir canavar gibi ortaya çıkan bu küçük ajanları tespit ederek onları yok edebiliyoruz. Bu tedavinin etkinliğini olağanüstü arttırıyor. Yani sadece alerjileri değil, bütün birçok kronik rahatsızlığı ve örneğin uçuk gibi, e, zona gibi, yani birdenbire ortaya çıkan virütik rahatsızlıkları da e, tedavi etme imkanına kavuşabiliyoruz.